Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güvercinleri doyurdum. Şöyle göstereyim. Böyle. İnşallah şu kar bir erir. Sonra alıştırırız güvercinleri. Şöyle göstereyim. Bu da yavrusunun üzerine yatıyor. Bunlar hala eş olmamış gibi geliyor. Galiba ya ikisi de dişi ya, ya da hala eş olmadılar. Hani korkmayın, korkmayın lan. Güvercinler korkuyor. Ya ikisi dişi ya da bu erkek bu dişi ama eş olmuyorlar. Neden bilmiyorum. Son birkaç gün daha bekleyeceğiz. O bir bir zaten bir günden eş olmazlar da. Guk guk. <laughs> Guk guk. Bağırıyorlar sürekli. Geliyor. Şimdi dişisi de gelecek. Ha, çiftleşecekler lan. Gaga istiyor hala. Ne oğlum? Hadi çiftleşin. Korkuyor. Bunun dişisi bayağı korkuyor. Çiftleşemedi salak. Ha şimdi şimdi. Neden korkuyor acaba bu ya? Çok korkuyor bunun dişisi arkadaşlar. Bir kere yavru alsam yeter galiba. Hadi. Hadi. Hadi lan. Allah. Yapamıyor. Çok korkuyor bunun dişisi. Bunlar da çiftleşecek şimdi. Deminden beri kovalayıp duruyor. Hadi oğlum. Ha bunlar da çiftleşiyor lan. Ben aşağıdakilerine bakıyorum şu an.
Çiftleşirken göstereceğim. Oğlum lan. Bütün güvercinlerim çiftleşiyor. Bir de bir kere yumurtlasalar. <clears throat> Bunları çekeyim bari. Artık kamerayı da koyamıyorum bir yere. Ha, gaga istiyor, gaga istiyor, tamam. Gözlerimi alıyor lan güneş. Kameradan korkuyorum arkadaşlar, onları çekemem. Çekemeyeceğim galiba. Hadi lan. Hah. Bunlar çiftleşebildi. Tamam, şimdi sıra sizde. Sizlerde ikiniz. Dördünüzde. İki, dört. Yemiyorlar. Arkadaşlar bugün güvercin, o mardinleri uçurursam video çekerim. Uçuracağım da daha şimdi değil. Babam şu an çalışıyor. İşi var şu an hani. Ha, tamam. Şimdi bunlar da çiftleşecek. Oğlum. Oğlum ki yeter kendini kaşıdın. İşte.
Sen ciddi misin? Çiftleşemedi bence. Şimdi yeniden gaga isteyecek, göreceksiniz. Arkadaşlar güvercinin hani içinde ta, daha hani yumurtlamadan yumurta olduğu nasıl anlaşılır, onu söylerseniz sevinirim. Salağa bak. Lan dur durarken döv dövüşmeye başladı. Oğlum ben bu kahverengi bayağı sevmeye başladım. Biz bunu salırsak bak taklaya boğar. Taklaya boğar her yer. Bunları da çekemiyorum ki. Böyle çeksem. Kamera şu an belki bilgisayarda falan izleyenler kamera ters dönmüştür bence. Şöyle biraz göstereyim daha. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun isterseniz. Video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı, soldan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.